Evet, kısa bir ara verdik ve konuğumu uğurladım. E, ikinci konuğum, e, hemen tanıtayım kendisini. Farklı bir konuyu ele alacağız. E, evet, je-, jeo-, jeoloji ve e, onunla birlikte jeotermali konuşacağız. Kiminle? Ömer Halisdemir Üniversitesi öğret-, Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Furkan Şener konuğum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Evet, şimdi e, hemen böyle hızlıca geçeceğim, e, konuya gireceğim.
Hı hı.
Jeotermal e, de, dendiği zaman bizim izleyicilerimize ne anlatırsınız, ne söylersiniz? Yani onlar e, ne anlayacaklar jeotermal de, dediğimiz zaman?
Ee, jeotermal yerin çeşitli derinliklerindeki kayaçlar içerisinde birikmiş olan ısının akışkanlarca rezervuara taşınıp burada sıcak su, buhar ve gaz halinde kullanılmasına jeotermal diyoruz. Ee, şöyle tasvir edebiliriz. Jeotermal dediğimiz e, bir e, tabanda bir ısıtıcı kaya. Bu ısıtıcı kayanın üzerinde e, bir rezervuar, akışkanın içerisinde bulunduğu bir rezervuar. Bu rezervuara ısıyı taşıyan tektonik hatlar, yani fay hatları ve bu ısının açığa çıkmasını önlemek için örtü kayanın oluşturduğu bir sistem, jeotermal sistem. E, kendi içerisinde üç grup altında toparlayabiliriz. Düşük entalpili sahalar yirmi ila yetmiş santigrat derece arası, orta entalpili sahalar yetmiş ila yüz elli santigrat derece arası veya yüksek entalpili sahalar dediğimiz yüz elli santigrat derecenin üstündeki sahalar.
Hmm. Şimdi şöyle, e, bu e, jeoloji e, özellikle son yıllarda çok gündemde.
Evet.
E, halk halkın da e, dikkatini çeken şeyler var tabii ki.
Hı hı.
E, jeotermal son zamanlarda özellikle ısınmada çok fazla e, gündeme geldi.
Evet.
Hatta şehirlerde bütün belediye başkanları işte bunu nasıl yararlanabiliriz, işte şehrimizde varsa, yeraltı kaynaklarımızda varsa bunu nasıl kullanabiliriz diye ve bunu hani bir ekonomiye dönüştürmeye çalışıyorlar. Ben de e, görüyorum çünkü Türkiye'nin birçok yerine gittiğim için mesela geçenlerde yine Balıkesir'de böyle bir konu e, olmuştu, orada konuşmuştuk.
Evet.
E, Sındırgı ilçesi, orada da var çünkü e, jeotermal e, ve siz e, bu Türkiye'deki tabii birçok yerde kaynaklar var değil mi?
Hı hı. Evet.
Mesela nerelerde var? Ee, hani böyle Türkiye'nin en çok hangi bölgelerinde var diye sorarsam nasıl? Onun bir de gö- görselimiz vardı galiba.
Şöyle,
Birinci görseli de e, istersem yön- e, yönetmenim belki ekrana da yansıtır.
ben bir yandan anlatayım isterseniz.
Hı hı.
Ya aslında sayısız oranda Türkiye'de e, jeotermal sondajımız var.
Hı hı.
E, işte elektrik enerjisi için bir diğer e, ikinci e, slaytımız olması lazım.
Hı hı.
E, Bu düşük, orta ve yüksek entalpili sahalar dediğimiz sahaların hepsi için çeşitli sayıda, sınırsız sayıda jeotermal alanımız var. Ama bunların hepsi e, özelliklerine göre dağılım sağlıyorlar.
Hı hı.
Ekranda da görüldüğü üzere e, günümüzden şöyle birazcık geriye gidersek e, yaklaşık on beş milyon yıl önce Arap ve Afrika plakalarının e, kuzeyde Lavrasya plakasıyla çarpışıp Arap-Afrika plakalarının Lavrasya plakasının altına dalmasından sonra Anadolu plakasında bir e, sıkışma meydana geliyor ve Kuzey Anadolu fayı, Doğu Anadolu fayı, Bitlis Kenet kuşağı, e, Ecemiş fayı, Tuzgölü fayı e, gibi çatlak sistemlerimiz gelişiyor.
Evet.
Aynı zamanda Batı Anadolu bölgesi olarak tabir ettiğimiz yerde de kuzeyde Avrupa plakası, güneyde ise Helenik zonu etkisinde kalan Anadolu, e, Batı Anadolu bir genişlemeye maruz kalıyor ve bu genişlemeden dolayı magma odası yükseliyor ve kabuk inceliyor. Kabuk inceldiği için ısı akısı daha fazla oluyor.
Hmm.
Bu yüzden Batı Anadolu şu an jeotermalde lider konumda.
Batı Anadolu.
Evet, yani İzmir, Manisa, Uşak, Aydın bu bölge dediğimiz gibi Ege Graben sistemi olarak adlandırdığımız alanda ısı akısı daha yüzeye yakın olduğu için burada çok daha fazla jeotermal alan var.
Hı hı. Çok alakasız olabilir ama tamamen izleyiciyi düşünerek soruyorum.
Tabii ki, buyurun.
Depremle e, bu e, şeyin bu evet bir e, alakası olabilir mi?
Jeotermal. Çok alakası var. Deprem e, jeotermalin ana kaynağıdır.
Hah, güzel soru sormuşum.
Yani depremin <laughs> depremin iyi tarafı ne derseniz e, jeotermaldir. Çünkü e, plakalar hareket ettiği sürece aşağıda bir ısı akısı gerçekleşecek.
Hı hı.
Bu ısı akısı da rezervuardaki akışkanı ısıtacak, buhara dönüştürecek veya sıcak suya dönüştürecek. Biz de bunu elektrik enerjisi, ısınma veya e, jeotermal kaplıca vesaire olarak kullanacağız.
Hmm.
Ha bu demek değil ki sadece Batı Anadolu'da jeotermal var. Orta Anadolu ve Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de yaptığımız çalışmalarda jeotermal potansiyel alanları olduğunu tespit ettik.
Evet.
Ee, Orta Anadolu yani Kapadokya volkanizması dediğimiz alanda yine bir graben sistemi oluşturuyor.
Hmm.
Burada da jeotermal potansiyeller var ama az önce bahsettiğim sıkışmadan dolayı burada rezervuarda sadece akışkan sıkıntımız var. Bununla ilgili e, çeşitli e, projeler, makaleler vesaire dünyanın birçok yerinde bugün İtalya, İzlanda, Amerika e, jeotermali bin dokuz yüzlü yılların başından bu tarafa kullanan ülkeler.
Hmm.
Dolayısıyla hot dry rock dediğimiz yani kızgın kuru kayanın çatlatılıp içerisindeki o enerjinin e, enerjiye su basılarak e, jeotermal kullanılabilir Orta Anadolu, Doğu Anadolu ve e, Güneydoğu Anadolu'da biz Türkiye olarak jeotermal açıdan çok zengin bir ülkeyiz.
Hmm. Peki e, o zaman şimdi düşünüyorum e, depremle de alakası olduğuna göre hani şöyle e, Türkiye haritasına da baktığımızda mesela son zamanlarda biliyorsun Manisa'da depremler çok e, fazla oluyordu.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani bu e, daha Yani nasıl bunu değerlendirebilirsin?
Yani deprem insanoğlunun kontrolünde olan bir mekanizma değil.
Değil ama mesela e, çok depremin olması, işte aşağıda çok fazla suyun ısınmış olması anlamına da gelebiliyor mu?
Değil.
Ya da ne bileyim, tamamen böyle soruyorum.
Kıs, kısmi olarak yorumlanabilir.
Hı hı.
Ee,
İzleyiciler aynen böyle merak ediyordur çünkü ben onları düşünerek soruyorum.
elimden geldiğince cevap vermeye çalışayım. E, depremin olması plak hareketleri, biz çok genç bir tektonik kuşakta yer alıyoruz.
Hı hı.
Yani e, dünyanın yaşı dört buçuk milyar yıl. Biz on beş milyon yıldır kara yüzeyindeyiz. Yani daha emekleme safhasında bir bebek gibi Anadolu plakası. Bu yüzden tektonik aktiviteler çok fazla oluyor. Bunların her tektonik aktivitenin gerçekleşmesi de Batı Anadolu Graben sistemi içerisinde jeotermal ısı akısının yükselmesine neden oluyor. Dolayısıyla Manisa'da, İzmir'de vesaire gerçekleşen depremler jeotermal olarak bize artış e, olarak yansıyabilir yani.
Evet. Güzel, değişik bir e, konu. Peki, e, Türkiye'de e, çıkan bu enerjiyi, enerji kaynaklarını biz en çok ne, nelerde kullanıyoruz? E, kullanmaya başladık mı? E, ve en çok hangi alanlarda kullanıyoruz?
Türkiye'de e, ya bin dokuz
Yani yeterince e, biz e, ilgili miyiz aslında? Biraz da öyle sorayım.
e, yeni yeni keşfetmeye başladık diyelim.
Yeterince ilgileniyor muyuz?
Yani yeni yeni keşfetmekten kastım da şu. bin dokuz yüzlü yılların başından beri İtalya'da ve Amerika'da, İzlanda'da jeotermal çok aktif olarak kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biz Türkiye'de jeotermali bin dokuz yüz altmış üç yılında ilk defa İzmir Balçova'da açtık.
Hı hı.
Sonrasında işte Kızıldere'de, e, Germencik'te jeotermal ener-, enerji santrallerini kurduk. İşte yirmi dört nokta dört megawatt, iki bin dokuzda kırk yedi nokta dört megawattlık elektrik santrallerini kurduk. Ee, yeni, jeotermal e, maliyetli bir yatırım alanı olduğu için iki binli yıllardan sonra kullanmaya başladık.
Hı hı. Hı.
Peki bizim alanlarımız ne dediğimizde dünyada çok farklı alanlarda
Maliyetli dedin. E, maliyetli yani o kuyuları aşağıya inmek, kuyu açmak, bunlar mı maliyetli?
kuyu, evet, kuyu, kuyu açma çok maliyetli bir sektör.
Evet. Hı hı.
Ee, ama bununla ilgili hem devletin hem ajansların, kalkınma ajanslarının hem Dünya Bankası gibi kuruluşların e, özellikle elektrik ve ısıtma sektöründe yatırım yapmak isteyen yatırımcılara çok ciddi anlamda teşvikleri var.
Hı hı. Şunu sorayım. E, o kuyuyu açtık, indik, işte belli bir para harcandı.
Hı hı. Evet.
O parayı biz ne kadar sürede o kuyudan çıkarabiliyoruz?
Yani şöyle, yenilenebilir enerji kaynaklı, <laughs> yenilenebilir enerji kaynakları şu an dünyada işte rüzgar gülü, güneş paneli ve jeotermal olarak.
Zor sordum. Hı hı. Hı hı.
E, jeotermal bu sektör içerisinde en karlısı.
Hı.
Ciddi anlamda doğru fizibilite çalışmaları yapılabilir ve e, sürdürülebilir bir jeotermal kuyu açarsanız e, yedi sekiz sene içerisinde, yedi sekiz seneyi de bulmadan hatta kuyu kendisini amorti edip e, kar ettirmeye başlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bugün bir rüzgar gülünün maksimum ömrü yirmi beş otuz sene ya da güneş paneli de aynı şekilde. Ama jeotermal kuyular kırk beş elli seneye kadar devam ediyor. Mesela bizim hmm. Kızıldere'deki jeotermal bir kuyumuz. Bu kuyu otuz beş senedir faal olarak çalışıyor, çalışmaya da devam ediyor. O yüzden e, biz Türkiye'de bunu ısıtma sektöründe, e, enerji sektöründe, kaplıcada ve e, daha çok seracılıkta hmm. kullanıyoruz.
Bu halkın hani böyle e, kaplıcalara gidelim dediği, gidip işte sıcak sulara kendini bıraktığı, sağlık için, e, özellikle sağlık e, turizmi için gittiği şey.
Evet.
Bunlar hep jeotermalden çıkan sular değil mi?
Evet, jeotermal kaynaklı akışkanlar.
A, kaynaklı su. Hı hı.
Ee, bu termal sektör aslında çok ciddi anlamda bu e, Türkiye için önemli bir alan.
Evet.
Şöyle, e, bugün termal turizm olarak bahsettiğimiz alanda Denizli'de e, sadece iki bin on bir yılında dört yüz kırk bin kişi ziyaret etmişken bugün iki bin on dokuz yılında bir buçuk milyondan fazla insan sadece termal turizm için Denizli'ye gelmiş. Ve e, Ege, Akdeniz dışında Türkiye'nin çok fazla ya da Marmara'yı da ekleyelim.
Hı hı.
Bunlar dışında çok fazla e, turizm alanımız yok. Ama termal turizmi Türkiye geneline yayabilirsek, çünkü hem Orta Anadolu hem Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu olarak bahsettiğimiz bölgelerde yaptığımız çalışmalar ve projelerde burada termal otel kurulabilecek potansiyele sahip alanlar olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla buralara e, termal turizm yatırımı yapılırsa ülke içerisinde on iki ay boyunca e, turizm getirisi olmuş olacak. Bu da hem bölgesel kalkınma hem de ülke açısından mali, e, mali getirim sağlamış olacak.
Hı hı. Ee, peki siz Ömer Halisdemir Üniversitesi'nde öğretim üyesi, aynı zamanda jeoloji mühendisi.
Evet.
Neden bu alanı seçtiniz? Öncelikle onu merak ediyorum. Onu sorayım madem.
Ee, <laughs> jeoloji aslında e,
Yani tesadüf mü oldu? Yani niye jeoloji? Herkes çok başka bölümler seçerken aslında çok da hani böyle bilindik bir bölüm değil hani baktığında.
şöyle, e, jeoloji isteyerek tercih ettiğim bir bölümdü.
Hı hı.
E, çünkü oldum olası işte ta öğrencilik yıllarımdan beri dinozorlara, eski çağlara, dünyanın ilk oluşumuna, varoluşuna, işte evrim teorisine, evet bunların hepsine çok merak duymuşumdur.
Yer altına. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla üniversite tercih ederken de bu alana e, okuyabileceğim ya da mutlu, bitirdiğimde mutlu olacağım bir bölümde okumak istemiştim hep.
Hı.
E, ailemin de teşvikleriyle bu bölümü okudum. İyi ki de okumuşum. Dünyaya bir daha gelsem yine jeoloji okurum yani.
Peki e, siz üniversite olarak e, nasıl çalışmalar yapıyorsunuz? E, üniversitenizde neler yapıyorsunuz?
E, Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi şöyle, Kapadokya volkanizması dediğimiz bu alanda, ki benim de doktora sahamdır burası, Türkiye'nin en sıcak jeotermal kuyusu bulundu.
Hı hı.
iki yüz doksan beş santigrat derece ile.
Öyle mi?
Ee, Bu alanda su, rezervuarda su akışkan e, sıkıntısı olduğundan bahsettik. Hot Dry Rock'ın bu alana uygulanması ile ilgili olarak hem TÜBİTAK nezdinde hem de e, rektör hocamız Sayın Profesör Doktor e, Muhsin Kar Beyefendi de bu alanla öncelikli alan olduğu için Türkiye'de de yenilenebilir enerji kaynakları çok ciddi ehemmiyet veriyor. Üniversite olarak da hem bakanlıklar hem e, TÜBİTAK'la ortak e, projeler yürüterek bu alanda e, yeni yatırım alanları bulmaya çalışıyoruz. Çünkü bu diğer alanlar Orta Anadolu, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesi tarım ve hayvancılıkla geçinen alanlar.
Evet.
Dolayısıyla bu bölgede tarımın sürdürülebilir, on iki ay boyunca tarımın yapılabilmesinin e, alternatif alanlarından bir tanesi jeotermal. Dolayısıyla hem bu bölgesel e, katkı, e, hem bölgesel istihdam, hem de e, yatırım e, alanı arayan insanlar için e, bu bölgede çeşitli araştırmacılar e, araştırma yapıyoruz.
Hı. Yabancılarda var mı?
Tabii ki.
Hı hı.
E, ya Avustralya'da e, doktora yaptığım yerde e, beraber çalıştığım akademisyen arkadaşlar, Almanya'da yüksek lisans yaptığım yerdeki e, akademik arkadaşlarla ortak çalışmalar yürütüyoruz.
Hı hı. Öyle mi?
Bunlarla ilgili bilimsel yayınlarımız da e, mevcut, yayınladık.
Hı. Bir de ödül almışsın galiba, değil mi? Ödül mü?
Evet, e, doktora tezimizden bu işte benim doktora sahamda e, e, T M O B, e, Türkiye Mühendisler Odası'ndan, Jeoloji Mühendisleri Odası'ndan e, Altın Çekiç e, ödülünü aldık.
Ya, bu... Neydi tam olarak tezin? Hı hı.
Bu bizim tezimizle e, az önceki bahsetmiş olduğum Türkiye'nin en büyük e, sıcak kuyusu iki yüz doksan beş dereceyle en, en sıcak kuyu bulununca e, sağ olsunlar böyle bir ödüle layık gördüler.
İyi bir çalışmaydı galiba.
E, elimizden geleni yapmaya çalıştık diyelim.
Evet. <laughs> Peki, e, Türkiye'deki e, bak Türkiye ile dünya arasını böyle bir kıyaslayalım. E, nasıl bir e, oran e, var? Nasıl bir fark var dünya ile Türkiye arasında e, jeotermal olarak? E,
Yani dünya, e, Amerika, İzlanda, İtalya, Hindistan gibi ülkeleri göz önüne alırsak bu ülkeler e, jeotermali çok eskiden beri kullanmaya başladıkları için ciddi anlamda yatırımlar yaptılar.
hı hı.
Yani biz işte serada, e, kaplıcada, ısıtmada ve elektrikte kullanıyorken onlar e, şu an lityum pil teknolojisini jeotermalden kullanmaya başladılar.
Hı hı.
Lityum pil teknolojisi şu an bütün dünyanın odağındaki teknoloji.
Hı.
Yani SİHA'ların, İHA'ların, tankların, araçların, bütün bunların bataryalarında lityum pil teknolojisini kullanmaya çalışıyorlar.
Hı.
Çünkü en sağlıklı teknoloji şu an lityum pil teknolojisi. Bugün İtalya'da, İzlanda'da ve Amerika'da yapılmış bilimsel deneysel çalışmalarla e, jeotermal tuzlu suların içerisindeki lityum elementinin yüzde doksan bir oranında depolayabildiler ve bunu lityum pil teknolojisine çevirdiler.
Yani yüksek bir oran o.
Tabii ki.
O ciddi bir oran.
E, ya bunu elde etmek için birçok aslında bilimsel çalışma yapmak lazım ama bunu size doğa otomatik olarak veriyor.
Hı hı. Evet.
Sadece bunun ne kadar farkında olduğunuz önemli.
Hı.
E, bir diğeri mesela e, İsviçre'de, tabii
Bu, onu unutmayın da bununla ilgili e, Türkiye'de de var mı e, yaptığınız çalışmalar?
Türkiye'de e, çalışma yapmaya başladık ama şöyle bir sıkıntımız var.
Hı hı.
E, Türkiye'deki jeotermal sistemler çok genç olduğu için yani magma odasına çok yakın olmalı ki magmanın o lityum özgül ağırlığı fazla olduğu için yüzeye kadar getirebilsin.
Hı hı. Ha. Hmm.
E, getiremediği için tabanda çökeliyor ve yüzeyde çok fazla lityumu gö- gözlemleyemiyoruz. Ama diğer ülkelerde daha fazla. Türkiye'de yok mu? Bütün kuyular bu konuda araştırması yapılırsa çok fazla kompleks değil yani. Sadece rare earth element dediğimiz e, nadir toprak element sınıflamasını, yani element olarak e, incelersek bu alanda lityumun varlığı da ortaya çıkacaktır illaki.
Hı hı. O zaman savunma sanayine aslında o önemli bir, bir şey sağlamış olduk.
Birçok birçok Türkiye'nin dev firması şu an e, elektrik bataryası, yani e, enerji bataryası geliştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla e, bu alanda yap, yatırım yapmak isteyen insanlar için de bir alan.
Evet, o ikide kalalım o zaman. Bir reklam arasına gideceğiz. Devam ederiz sonra. Kısa bir reklam diyelim.